Bu türkü evlat hasretiyle yanan bir annenin yıllar sonra kavuştuğu evladına özlemini ve bu özlem tam da mutluluğa dönüşecekken yaşanan sürpriz olaylarla kaderin ağlarını nasıl ördüğünü anlatmaktadır.
Şuna bak hele. Koca adam oldu. Boyuma erişti.
Boyuna ne bakıyorsun sen? Daha küçücük o babası.
Yok daha neler. Ben onun yaşındayken babamla tarlaya gider, sabahtan akşama kadar çalışırdım.
Kıyamam valla. Ha, az kalsın unutuyordum. Ali Bey sordu seni. Bir işi mi varmış ne?
Ya karnım da nasıl aç. Ben gidip gelene kadar yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Ben hemen döneceğim.
Tamam canım.
Bak İbrahim, bu iş böyle gitmez. Kapıma bu adamları getirme diye sana kaç kere söyledim. Senin kumar borçlarını ödemekten bıktım ya.
Veriyorsan benim hakkımı veriyorsun Ali. Yoksa böleriz her şeyi, olur biter.
Babam rahmetlinin vasiyetini sen de biliyorsun. Yoksa...
Vasiyet masiyet. Geç bu işleri Ali. Arazinin bölünmesi işime gelmiyor demiyorsun da vasiyet.
Bak yine ileri geri konuşmaya başladın abi. Ben sana bunca senedir...
Ya geç bunları birader, geç. Madem öyle bulun bana bir kız, evlendirin beni.
Ben kimsenin günahına girmem arkadaş. Sen önce kendine bir çeki düzen ver.
Ya Kadriye şuna bir şey söyle ya.
Beni karıştırmayın. Beni karıştırmayın.
Kadriye mi karışıyor bu işlere? Ben kimsenin kızının günahına giremem arkadaş. Sen önce